Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın da yaklaşmasıyla beraber bir şerbetli tatlı tarifi vermek istedim. İki renkli irmik tatlısı tatlımızın adı. Şimdi birlikte yapım aşamalarını izleyelim. Tatlının yapımına geçmeden önce şerbetimizi yapıp soğutalım. Bunun için şerbeti hazırlayacağım tencereye 4 bardak şeker koydum. Üzerine 4 bardak su ekliyorum. Şöyle çeyrek limon suyunu içerisine sıkıyorum. Böyle kabuğuyla birlikte yıkadım zaten. Atıyorum. Kaynatıp soğutmaya bırakıyorum. Şimdi sıra geldi tatlımızın hamurunu yapmaya. Bunun için 3 tane yumurtayı kabımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı şeker. Kullandığımız tüm malzemeleri çay bardağı ölçüsüyle kullanacağız. Şeker eriyene kadar çırptık yumurtalarımızı. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Şimdi 3 çay bardağı irmik, 3 çay bardağı unumuzu da ekliyoruz. Unumuzun içerisine 2 paket kabartma tozunu da ilave ettik önceden. Şimdi tekrar güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuzu güzelce karıştırdık. Kıvamı bu şekilde katı bir hamur olması gerekiyor. Daha önceden yağlamış olduğumuz orta boy fırın tepsisine güzelce yayacağız. Önceden ısıtmamıza gerek yok fırını. 180 derecede de pişireceğiz daha sonra. Şöyle güzelce yaydıktan sonra. Hamurumuzu tepsiye güzelce yaydık. Şimdi pişirmeye bırakıyoruz 180 derece. Tatlımız fırından çıktı. Şimdi yavaş yavaş önceden hazırlayıp soğuttuğumuz şerbetini üzerine döküyoruz. Tatlımız şerbetini iyice çekene kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini çekti güzelce. Şöyle bir bardak yardımıyla veyahut da herhangi kullanabileceğiniz yuvarlak bir kalıpla tatlımızdan parçalar çıkartacağız.
Şöyle tamamen kuvvetlice bastıralım ki bütün olarak çıksın. Daha sonra çıkarttığımız tatlıyı servis tabağına alalım. Ve bu tatlının en önemli püf noktası irmikte bitiyor. Çünkü irmik eğer kalın olursa şerbet yetersiz gelebilir. O zaman eğer kullanacağınız irmik kalınsa, iri irmikse 4 bardak şekere 5 bardak su kullanmanız gerek. Ama benim kullandığım irmik gibi ince irmikse 4 bardağa 4 bardak şerbet hazırlamak yeterli geliyor. Şöyle şu şekilde yuvarlaklar halinde çıkartalım bütün tatlımızı. Sonra ikinci aşamasına geçeceğiz. Evet, tatlımızdan yuvarlak kısımları çıkarttık. Şimdi geri kalan kısmının içerisine şöyle tepeleme 2 çorba kaşığı kakao, yine aynı şekilde 2 çorba kaşığı Hindistan cevizini ilave edip güzelce karıştıralım. Aslında ikinci katının hamurunu oluşturuyoruz bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi kakao ve Hindistan cevizini karıştırdım güzelce. Şimdi dilerseniz tekrar böyle bardak ya da kalıpla, dilerseniz elinizle tatlıları çıkarttığınız boyutlarda tekrar alıp ikinci katını oluşturacağız. Şimdi sıra geldi süsleme aşamasına. Eğer krem şanti istemezseniz sıvı kremayı çırparak katılaştırıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Krem şanti şu anda donuk halde. Şöyle kenarlarına çok hafif hafif Hindistan cevizi serpeceğim. Şöyle pasta süslerinden koyabiliriz krem şantinin üzerine.
Ve en son şöyle böğürtlen şekerlemesi diye satılıyor şu şekilde. Portakalları da var. Renk katması için birer tane de şöyle tepelerine. Ve tatlımız servise hazır hale geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.